Zafer Bey merhabalar. Şimdi sizle bir video alacağız.
Merhabalar doktor.
Bu videoyu da başka hastalarımız istifade etsin diye internette yayınlayacağız. Bilginiz olsun. Bize hangi hastalıktan gelmiştiniz? Bir anlatır mısınız?
Benim yaklaşık 7-8 senedir sedef hastalığım vardı. Bu ilk başlarda tabii küçüktü. Yıllar geçtikçe artmaya başladı. En son yani 2 yıl öncesine kadar bayağı bir arttı. Çok yayılmaya da başladı vücudumun muhtelif yerlerine, koluma, dirseğime, saçımda, yüzüme de çıkmaya başlayınca geçen yıl Ocak-Şubat aylarında sizin isminizi duymuştum bir tanıdığım vasıtasıyla ve buraya gelmeye karar verdim. O zaman geldiğimde sizler de gördünüz, dizlerimde avuç içi kadar büyüklüğünde her iki ayağımda da yaralar vardı.
Dizlerimize, ayak büyüklüğü. Evet.
En büyük oradaydı yaralarım. Onun dışında dirseklerimde, her iki tarafında, vücudumun karın bölgesinde, saçımda oldukça vardı. Bu şekildeydi.
Peki daha önce bunlarla ilgili tedavi aldınız mı?
Daha önce bunlarla ilgili ben üniversiteyi 9 Eylül'de okuduğum için 9 Eylül'de Araştırma Üniversitesi olduğu için oraya güvenip gittim. Oraya gittiğimde tabii ki orada araştırmak için parçalar aldılar, şey yaptılar. Tabii ki sedef dediler. Doktor bey, ya bununla yaşamaya alışacaksın. Kremler verdiler. Tabii o kremler bir müddet iyi geliyor. Yani geçiriyor gibi sanıyorsunuz. Bakıyorsunuz böyle, aa geçti diye seviniyorsunuz.
Sürmeyi bırakınca
Bıraktığınız an tekrar başlıyor.
çıkış yapıyor. Evet.
Bir de yani o kremlerde zor oluyor. Yani sonuçta kıyafetimizi de kirletebiliyordu.
Hı hı.
O tarz sıkıntılar da oluyordu. Yani sürekli her gün her gün sürülemiyor. Yani geçtiğinde insan artık bırakabilirim havasına kapılıyor. Ya 2-3 gün geçtikten sonra o rahatlama birden tekrardan kabuklar başlıyordu.
Tekrar çıkmaya başlıyor.
Böyle yayılıyordu. Onlar hani o bir dönem o ilaçlar kontrol altında tuttu benimkisini.
Hı hı.
Ama ondan sonra iş çığırından çıkmaya başladı. Vücuduma yayıldı ve sizlerle tanıştık çok şükür.
Çok güzel. Şu anda ne durumdayız? Sedef lezyonlarınız nasıl?
Şu anda çok şükür hiçbir şeyim kalmadı diyebilirim.
Çok güzel. Tedavimiz ortalama 15-16 ay gibi oldu değil mi?
15 15 ay oldu.
16-15-16 ay gibi oldu.
Şu anda 15 ay oldu.
Şu anda hiçbir yerde bir lezyonumuz kalmadı çok şükür.
Yok çok şükür.
Nasıl tedaviden memnunsunuz?
Tedavimden çok memnunum. Zaten ilk başlar başlamaz ilk 2 ayda zaten kendini gösterdi ilaçların etkisi. O düzenli olarak kullanıyordum. Burada ilaçların düzenli olarak doktor beyin tavsiyesi doğrultusunda aksatmadan günü gününe, yemekten önce, yemekten sonra o kaynatmalar.
Kullanmak gerekiyor.
Belki bu konuda eşim, annem, babam belki sıkıntı çektik. Biraz zor oldu ilaçları zamanında yarım saat önce, yarım saat sonra bunlar belki zor gelebilir ama bu hastalıktan kurtulmak istiyorsak elbette buna katlanmak gerekiyordu.
Bir zahmeti var.
Ve çok şükür katlandım ve bugün faydalarını gördük.
Hiçbir lezyonumuz kalmadı.
Çok şükür diyoruz.
Çok güzel. Şu anda zaten tedavimizde sadece bir tane ilaç bıraktık. İlk başta 4 ilaçla başlamıştık.
Evet. 4 ilaç.
Şu anda sadece bir tane ilaç bıraktık. Onda 3 öğün içiyorduk. Tek bir öğüne düştük.
Evet.
Yaklaşık bir yıl sonrasında tekrar bir görüşelim diye bir planlamıştık zaten kendi içimizde.
Evet.
Çok şükür tedavimiz iyi gidiyor. Bir sıkıntımız yok şu anda, değil mi?
Hayır.
Çok güzel. İnşallah sağlığınız böyle şifanız devam eder. Bir sıkıntımız olmaz inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İnşallah bundan sonra ben gibi bu durumda olan hasta arkadaşlar da şifasını bulur.
İnşallah.
Sayenizde diyorum. Allah sizden de razı olsun.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Görüşmek üzere inşallah.
Ben teşekkür ederim inşallah.